Herkese selamlar sevgiler dostlar. Bugünkü videomuzda Resident Evil Remake ikide arkadaşlar. Resident Evil iki Remake olması lazım diyor. Yoksa ben mi doğru söyledim, ben mi yanlış söyledim bilemiyorum. Arkadaşlar Claire Redfield olarak ee, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Daha fazla lafı uzatmak istemiyorum. Daha fazla da videoyu uzun ve boş bir şekilde tutmak istemediğim için. İşte Marvin abi biliyorsunuz, işte yaralıyım, ah gelemem, sen git Leon'a falan filan öyle diyordu. Claire'a daha bir şerefsiz şey yaklaşıyor. Lütfen git. Beni geride bırak. Leon olsak siktir git lan buradan yarrağım der. <laughs> Küfür eder amına koyayım. Bu arada Leon'u çok sert davranıyor. Bize yumuşak davranıyor. Bu ne amına koyayım. Neyse. Arkadaşlar lafı uzatmadan e, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bir sonraki videolar için de yorum bırakmayı unutmayın. Şimdi lafı uzatmadan hızlıca şuradan gidelim. Şimdi tamam. Burada bir asansörümüz var. Okey. Asansörün tuşu burada. Oğlum asansörün tuşu şurada olması gerekmiyor mu? Bak şurada şurada. Bakalım Claire olarak etrafta nasıl bir şeyle karşılaşacağız diyeceğim. Gene aynı şeyle karşılaşacağız da. Abi Claire'ın hikayesi farklı olur diye düşünmüştüm ya. Dur tamam, buradan gideceğiz. Doğru, okey, bir dakika. Allah'ım inşallah videoda bir sorun olmaz. Şimdi burada tamam, burada şey var. Desert Eagle'ın şarjörü var diye biliyorum. Aha. El bombası, el bombası, aynen aynen. Şimdi hocam tamam, bir el bombası alabildik. Ondan sonra rozeti alacağız, geleceğiz falan filan vesaire. O ne lan?
Hello? Hello?
Oğlum bu normal bir insandı. Hayır, Leon'da canavar koş şey yapıyordu. Uz, koca kollu bir şey. Te, tek gözü vardı omuzunda, pezevengin biri. Aga Claire, senin hikayen nasıl bir yavrum? Bizi bir aydınlığa kavuştursan. Tamam, kaldıramıyoruz. Daha Leon olarak kaldırmaya çalışıyorduk. Ondan sonra o canavar mı gelmişti? Kıpırdamıyor dedi. Aha. Ne?
Hello?
Çocuk mu var?
Hey. It's okay. I won't hurt you, I promise. Do you need help?
Çocuk çok tatlı da.
Here, you can take my hand.
You, you need,
Senin yardıma ihtiyacın var.
Sorry, I can't understand you.
you need help.
Senin yardıma ihtiyacın var.
Why?
He's right behind you.
What?
Anlasa da arkanda Claire seni <laughs> kondik diyecek.
Aga Claire'da bir bambaşka lan. Abo çocukla beraber mi olacağız şimdi? Hadi canım.
You gotta be kidding me.
Dalga denizde olur Claire. Burada değil o şu an. Kardeşim bir yürü git ya. Efendim?
Burak, elektrik faturasının şeyini çek bakalım. Orada faturayı.
Elektrik faturası mı? Bir dakika. Tamam dur geliyorum.
Çek. Hayır, şeyini çek.
Ha, WhatsApp'tan mı göndereyim? Ya vurma hayvan oğlu hayvan ya. Of, öldüm işte ya. Arkadaşlar kusura bakmayın, az önce videoda gördüğünüz gibi <laughs> babam beni aradı.
Five minutes later.
What?
Şu anda Leon olsaydık bu sahnede o bu canavar çoktan aldığı boruyu götümüze sokardı bizzat. Ve bu bir <laughs> gerçek. Gerçekten de yapardı onu amına kodumun oğlu. Millet Leon'a acımıyor, Claire'ı saygı gösteriyor. Bu nedir ya?
You gotta be kidding me.
Hayır Claire, dediğim gibi dalga denizde olur.
Words ain't gonna cut it with this.
Dur bomba atar lan. Önce patlat.
This thing's gotta go down.
Sonra asitle. Şimdi hızlıca koşalım abisi. Koş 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 koş. Of of of, severim severim. Buraya bir daha gelme. Yoksa sana söverim. Ölmüyor ki ipne. Ya abi şu silahın şeyini bir de ben o, kendim değiştirmek zorundayım ya manuel. O sıkıntı. Dur. Zehirle yok lan, yanlışlıkla E'ye bastım. Amına kodumuna şey de işlemiyor. Lan vur. Ver. Götün de patlasın lan. Trek. Lan keko musun, vuruyorsun oradan oraya. O mu beni bulacak? Ben mi oğlum bunu bulacağım? Hani kovaladıkça kaçan oynamıyoruz kardeşim biz burada ya. Tamam. Şurada başka bir şey var mı? Çok güzel. Şimdi bir dakika, envanteri açtık. Ya tamam tamam dur. Şununla birleştir şunu. Tamam. Sağdan soldan gelir bu manyak oradan. Ananın ama. Pezevenk neredesin?
Ne oluyor oğlum? Oğlum bu... Oğlum bu Claire de bambaşka oluyor lan. Vallahi billahi Leon da böyle değildi. Aha. Şükür gitti sonunda. Tamam buradan atlıyor işte. Gerisini biliyoruz.
Oh, crap.
Oh be.
Oh, God.
Fight bitti sonunda anasını satayım. Anasını ya. Bu nedir ya? E şimdi hocam çocuğa ne oldu? Ben onu merak ediyorum. Korkup kaçtı mı? Saklandı mı? Ne yaptı?
Hey. Little girl. It's safe now. It's over.
Ana Leon da ama çocuk yoktu o zaman.
Are you sure? Yeah, I promise.
Vardı da bilemiyorum.
Everything's fine.
Neyse.
I just need you to lower that ladder for me.
Will you help me find my mom?
Annemi bulmama yardım eder misin bana?
Your mom is down here?
I think so.
Sanırım.
I hope so.
Umarım yani. Ah be çocuk.
Yeah. Of course. I'll help you.
Be paşam sen ne işin var be burada ya Allah aşkına. Küçük çocukların olabileceği bir yer değil bura diyeceğim. Acaba zombi salgınında falan mı geldi bilemiyorum.
This way!
Koş koş koş. Batır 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 batır. Buradan ilerleyelim. Tamam. Videoyu da kontrol ediyorum arkadaşlar. Tamam aynı Leon gibi böyle bir şey oldu. Sonra köpek sürüsü bize saldırdı. Şimdi ne yapacağız? Çocukla beraber şey mi arayacağız? Kapının, kapıyı açmak için anahtar kart mı arayacağız?
Here. Come on.
O da farklı bir konu.
Over there!
Gel hadi paşam gidek. Buradan diyorsun da.
It's closed.
Yok ya açık gözüküyor değil mi? Bacaksız. Burada kart yok.
Damn it. We need a key card. One.
Here, come out.
Ya Claire saçmalama, gözünü seveyim. Leon onu kaldırsa kaldırırdı değil mi? Sen gel bir de çocukla <laughs> kaldırmaya çalış ya.
You're sure this is the way?
This is how my mom took me last time.
Sherry?
Sherry?
I've been looking everywhere for you.
Her yerde seni aradım Sherry.
Brave little girl to leave her house in the middle of this mess.
Tüm bu karmaşanın ortasında evi terk edebilecek kadar cesur bir kız.
On the ground, hands behind your head.
Kim bu manyak?
Can't be serious.
On the ground, now.
Oğlum hayırdır lan sen? Kim lan bu oğlum?
Sherry, tie her hands.
Why are you doing this?
Shut up. Tie her.
Götüne sokarım ha o üç yüz elli yedi Magnum ha.
Okay then. You tie her up now or she dies.
Lan küçücük çocuktan ne istiyor?
What's this all about?
Child endangerment for starters.
Yeni başlangıcın çoğu tehlikeliye, tehlikeye atma.
Sherry, come here.
Lan çocuğu sal lan piç.
What are you gonna do to her?
None of your fucking business.
If you hurt her, I swear to God, my brother stars and I will fuck.
Götüne sokarım ha. Eğer onu zarar verirsen tanrı... Vay amına kodumun oğlu vay. Götüne sokacağım onu suyu, bekle.
Get over it. What's your name? What's your fucking name?
Claire!
Sherry, come with me now or say goodbye to Claire.
Benimle geliyorsun yoksa Claire veda et.
Okay, okay, I'll go.
Pezevenk çocuğu tehdit ediyor amına koyayım.
You better be taking me to my mom.
Absolutely.
Don't listen to him, he's full of shit.
Amına koyayım.
Stop hurting her, please!
Don't tell me how to do my job.
Pezevenge sokacağım onun götüne.
Oh, let me go!
Obviously, nobody taught you manners. We'll fix that.
Çocuk madalya gibi bir şey düşürdü.
Let me go!
Ha siktir.
I'll get you, you fucker!
İyi dedin lan Claire. Helal lan. Aynı dediğin gibi. Şerefsize bak ya, çocuğu kaçırdı piç.
Stay safe, Sherry.
Harbiden oğlum Leon'la Claire'ın şey teması bir başka.
Okay. Key card first.
Tamam önce şu kartı bulayım, sonra o göt herife belasını bulduracağım.
Then that asshole gets what's coming to him.
<laughs> Helal buldur ablam buldur. İlk önce buradan bir girek. Şimdi kart lazım bize. Bir tane aptal bir kart. Aa tamam, bu kutuyu hatırladım. Şimdi hatırladım. Dur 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 dur. İyi, incele. Space. Anahtar çıkacak. Tamam şimdi dur, notta ne diyor? İmha edilecek iki. Tamam bunu geç geç geç, bunu biliyoruz. Burada da ne var? Bay Rakun'dan bir mesaj. Tamam. Tamam geç geç, tamam okey geçtik. Ee, açamıyoruz aynen.
Tamam, zombiler var. Bıçağım yok mu benim? Bıçağım yok ya. Şu şeyi bıçaklayayım diyecektim de. Neyse. Kağıtta bir şey yazmıyor. Ee, dur şeyde bir şey yok değil mi? Poligonda. Ulan poligon görünce aklıma poligona gidesim geldi ya. Bir gün gideceğim vallahi.
Ne yapayım?
Dur lan, ne birleştirir, neye birleştirecek? Elime mi sokacak? Hah, aynen öyle hocam. What dedin gülüm? Oğlum Clear, Claire'a resmen bildiğin cephaneyi dayamışlar da dayamışlar. Bu ne oğlum? Tabancayı veriyor, onu veriyor, bunu veriyor. Oğlum. Abo. Bir de lazerli. Bir dakika. Ayarlar. Görünüm. Mavi mi? Yeşil, kırmızı, beyaz. Yeşildir abi. Of. Bak genelde ben mavi mavici bir insanım ama turkuaz olsa belki daha çok yakışır. Ya saçmalamayayım. Kırmızı, yeşil, mavi. Ama yeşil ve kırmızı daha çok gidiyor bunda. Oğlum Claire'daki şeye bak ya. Güzelliğe bak abisi.
Must be where that guy came from.
Adamım geldiği yer burası olmalı. Aha bunu ilk defa görüyorum lan. Raccoon aylık gündemi Haziran. Raccoon City kahramanların dikkatine kasabanın en korkulan ve en saygı duyulan adam kim adil bir şehirde sorduğunuz
Herkes aynı cevabı vermeli. Tabii ki de evet doğru. O kişi polis şerif Brian Irons, suçluların korku rüyası ve biz günahkar yurttaşların canı gö- canı gönülden seven bir baba. Öyle babayım ben. Ta amına koyayım. Orospu çocuğu küçücük kızı kandırdı, kaçırdı. Daha doğrusu bize tehdit tehditleştirdi yani çocuk eğer dediğini yapmasaydı biz çoktan ölmüştük. Şef Irons yetimhaneye zor durumdaki kadınlara sanat sergilerine hayvan haklarını yaptığı cömert hayır işleriyle, bu piçte mi hayır var kendisinde hayır yok pezevenk. Hayır işleriyle tanınmaktadır. Eklem <clears throat> eklemeyi unuttuğumuz bir şey olduysa lütfen bize bildirin. Bizi bu muazzam kahramanımızın dinlemek için ne zaman kendine vakit ar- arıyor <clears throat> ayırıyor. Peki bu soru Şef Irons'a sorulduğunda yüzünde tatlı bir tebessüm söyle cevap şöyle cevaplıyor. Tüm şehir sakinleri benim diğer ailem gibidir. Ailem için elimden gelenin en iyisini
yapmaya çalışıyorum ben yalnızca. Yalnızca ve burada da
Bastard is the police chief?
o piç herif polis şefi miymiş? E, maalesef gülüm. Polis de olsa asker de olsa adam olamadıktan sonra pek bir şey olmuyor. Şefin ofisine giden ekspres asansörü günlük kullanım için değildir. Ya bir siktir git yarrağım. Ayda oraya da gidemiyoruz af. Anasını satayım, bu nedir ya? Gidemiyoruz gidemiyoruz. Ar kapı kapalı mı? Oho.
Bu nedir oğlum ya? Biz nerelere geldik? Hayda. Bella biz o iki aradan bir, bir yere gideceğiz. Başka bir şey yapacağımız yok yani. Kaç dakika olmuş? on altı dakika olmuş şimdiden. Tamam oraya gittik, bir bok yok. Ananın amma. <laughs> Ya orospu çocuklar ya. Ya of. Ya şimdi bak babam da geldi. Az önce kapı sesi geldi kulağıma.
Baba ne yapıyorsun baba? Amına kodum, bir yerde durmuyorsun ki sen, amına kodumun
Seni bulursam bu tüfeği götüne sokacağım ya. Köpeği yiyor pezevenk. İnşallah ölmüştür tek darbede. Ya bu da inşallah ölmüştür tek darbede. Yok o biraz zor oldu galiba. Yok olmamış. Şurada lootlar var hocam. Lootları almazsa kayıp olur ya. Birleştir abisi, birleştir. Köpekleri yiyor bunlar, nasıl bir... Oğlum aman aman ya.
Five minutes later.
Tabanca iyi ha bu arada. Sen nereden? Allah benim gibi kolsuzların Allah benim gibi kol, kolsuzlara şifa versin. Amin. Ne? Ben bir kıkır sesi duyuyorum. Bir kıkırt mıkırt. Hayırdır? Oğlum. Benimle bullur geçmeyin. Vallahi. Ne oluyor oğlum? Ananı ya, son anda gördüm pezevengi. Ağzına sok şunu. Amına kodum çocuğu ya. Uf, tam da flash bombası patlarken ağzına verdim ya. Öf. İnşallah bu videoda kasma, donma vesaire falan çok yoktur. Hani hiç yoktur demeyeceğim, illa olacak yani. İyi bir sistem olma, olmadığı için bir şey yapamıyorum. Neyin kolu bu?
Şalter kolu mu? Aynen. Ya abicim barut var. Piçe bak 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 bak. Yemiş de yemiş amına kodumun oğlu. Yemiş de yemiş. Bu buna mı takılacak? Amına koyayım envanterimin be ya. Anahtar. Evet. Aha birleştirebiliyoruz. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ha birleştirince güzel oluyor da. Şimdi
Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz?
ulan biz Leon Kennedy olarak oynadığımızda böyle bir yer görmüş müydük lan? Görmemiştik değil mi arkadaşlar? Ben öyle hatırlıyorum. Yok görmedik, görmedik, görmedik. Şef Irons'a yollanan maillerin kopyaları. Polis Şef Irons aralıksız desteklerine bir teşekkür olarak hesabına ufak bir miktar para yolladım. Dilediğin gibi harca, umarım aslarına olan gözetimlerin devamını sağlama konusunda yardımcı olursun. Özellikle köşkten sağ çıkanlara, eğer gerekiyorsa onlardan kurtul.
Polis şefi Irons Umbrella yöneticileriyle ufak bir anlaşmazlığa düştüm. Takım elbiseli herifler gelip çamaşırlarımın meyvesini el- elimden almaya çalıştı ama merak etme, hepsi yakında sona erecek. Yalnızca sana söylediklerimi yapma ya devam et, her şeye yakında yoluna girecek. Polis şefi Irons laboratuvarının çevresinin güvenliğinde sorumlu kişi sensin. Adamların en ufak şüpheli birine bile vurmasını sağla. Öldürüp öldürmemeleri veya Umbrella çalışanlar olup olması önemli değil. G'ye tamamla, tamamlamama az kaldı ve hiç kimse onu ellerine alamayacak. Polis şefi Irons, iki şunu okumayacağım, alttakini okuyacağım. Aklın başına topla ve işini yap. Sana ka- kanalizasyonda daha fazla güvenliğe ihtiyacım var demiştim. Şu sıralar benim için ne kadar kritik bilmiyorsun. Paraya gelecek olursak amacıma ulaşınca sana istediğin kadar para ödeyebilirim ama öncesinde bir kuruş koklatmam. Bu neden anlam anlamıyorsun? Vazgeçilmez olmadığını almadı.
Olmadığını unutma. V B yani kimse artık. Şuraya da bir kayıt yap. Ee, bırakabileceğim bunu bırak abi mesela, bunu bırak vallaha. Gereksiz. Çabucak mermisi bitiyor. Bir boka da yaradığı yok. Aa, masada cephane var, niye almıyoruz? Abi bu şey lan Desert Eagle kurşunu galiba, bakayım. elli tane bir de. Yok lan, abartma sen de Desert Eagle. Abo of, kurda bak be. Lan amına kodumun pezevengi her yere hayvan şeyi astırmış amına koyayım. Kaplumbağası burada, geyiği burada, rakunu burada, kartalı burada, keçisi, boğası, ondan sonra timsahı burada. Amına koyayım, bir de timsahın ağzına şey koymuş. Armadillo muydu lan şunun adı, hatırlamıyorum da. Tamam şimdi bir de şuraya gerek. Amına koyayım bu nasıl bir şey? Pezevenk ufacık bir para göndermemiş. Parayı amına koymuş bildiğin. Böyle bir şey olabilir mi ya? Baksana. Ya şuna sanat diye asıyorlar bir de var ya, gıcık oluyorum ha. Ayısı burada.
Bu neydi lan? Bu şeydi. Kratt Kardeşler çizgi filminde görmüştüm lan. Neydi lan bunun adı? Adını unuttum ben ya. Of. Bak o kadar kurşun sıktım. Gene ayağa kalkarsa bu sefer silah değil, cephaneye sokarım götüne. Ne diyor? Let me cut. İngilizceme sokayım. Abicim kristalle yanımda olmaz olur mu be ya? Yap gitsin de. Ha şükür. Şimdi geri dönebilir miyiz? Dön. Ananı sikeyim. Oğlum odaklanırken ne geliyorsun amcık? Dur bir uzaklaşayım. Odaklanmıştım, orospu çocuğu korkuttu beni. Dur dur, onlar özel, şu anda şunu kullanayım.
Oh no.
Amına kodumun oğlu ya. Oğlum ben odaklanmıştım, bir şey değil mi? Düşünüyordum, tam bir normal oyuna bakayım dedim. Amına koyayım. Korktum ya abi. Ne diyor, el koyma raporu. Ha tamam tamam, altı iki on bir, altı iki on bir tamam. Aha orada bir şey daha mı vardı lan? Bir şey döndüm. Yok tamam tamam yok yok. altı iki on bir neyin şeyi acaba bu, merak ediyorum. Korktum amına koyayım ya. Dur orada gidebilecek. Aa dolaplar var, açılabiliyor mu? Biri açılıyor. Ama abi sokacağım şimdi onu ben. Neyse tamam tamam abi, bir şey demiyorum, bir şey demiyorum. Tamam abi siz haklısınız, siz bilirsiniz değil mi amına? E yeter yani, ne flaşmış ne flaş, flaşınıza sokacağım. Ha bak bana bunlarla gelin abi. Bana bunlarla gelin. Ciddi anlamda söylüyorum ya. Burada zombiler var diye biliyordum. Aynen öyle. Bir tane daha mı vardı lan orada? Abi ağzına verdim ya. Flash'ı verdim ağzına. Ya amına kodumun zombisi ya, sokacağım şimdi. Şimdi hocam bitkiyi alalım diyeceğim de. Bizim ananın amı ya, öl be. O pezevenk neydi adı? Taylan Taylan mı? Yok. Ha Taylan Taylan aynen amına koyayım. Al Taylan ver Taylan koy götüne yaylan. Değil mi amına koyayım? Tyron Tyron muydu? Aha. Geldi tipini.
Jesus, stay back!
Kaç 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 kaç. Bu ona işlemediyse hiçbir şey işlemesin amına koyayım. Lan <laughs> kaç kaç amına koyayım, şimdi bir tutacak. Bizi kürdan yapacak ağzında.
Jesus.
Kaç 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 amına kodumun oğlu geliyor. Kovalattıkça kaçan oynamıyoruz güzelim. Eğer beni rahat bırakmazsan seni çok pis severim. Tamam, save odasına gelemiyor diye biliyorum. Şimdi biz ne bulduk? Ha, elektronik bir parça bulduk. Kıçkırık. Neyse arkadaşlar, hani bayağı bir video çektik yani. Bu videoyu bir kısa tutmaya çalışacağım. Hani bir yirmi yirmi beş dakika tutmaya çalışacağım. Bayağı bir video olduğunu söyleyebilirim belki. Bir yarım saat veya kırk beş dakika falan olduğu çıkabilir belki, bilemiyorum. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah. Amına kodum çocuğu, gelme gelme buraya, sikerim bak seni, şu geyik boynuzlarıyla tecavüz ederim, beni deli etme. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda video <laughs> konuşmayı unuttum amına koyayım, yeter ya. Bir sonraki güzel ve iyi videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve bu tarz içerikleri beğeniyorsanız yorumlara yazıp beğenmeyi de unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.